Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle C plus plus ile mülakat soruları bölüm on altı ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere iki tane struct'ımız olan bir sorumuz mevcut ve, e, ekran çıktısının ne olacağı soruluyor. Tabii bu ekran çıktısı ne olacak sorusu şöyle de yorumlanabilir. Yani işte tanımsız davranış, sentaks hatası, bunlar da işte unspecified behavior, bunların hepsi e, yine sorunun cevaplarından, potansiyel cevaplarından biri olabilir. Bunu tekrardan söyleyeyim. E, bu koda baka-, bakarken yani hocam çıktı vermiyor bu kod falan filan gibi düşünmeyin. Çünkü çıktı vermemesi de gayet normal. Yani olabilir. Bir tanımsız davranış da olabilir. Bir belirsiz davranış, bir unspecified behavior da olabilir. Yani buradaki cevaplar, e, sadece ekran çıktısı ne olacak olarak düşünmeyin. Hani ekran çıktısı olması gerekiyormuş da niye olmadı falan gibi bir düşünceniz olmasın. Çünkü burada tanımsız davranış da yine bir seçenek. Bir belirsiz davranış da, hatta bir sentaks hatası bile olabilir. Ki bu soruda da bunu inceliyor olacağız zaten. Evet, şimdi soruya dönecek olursak zaten klasik iostream'imiz eklenmiş. O zaten ekran çıktılarını görmemiz açısından, yani nasıl bir sıralamayla bunlar çağrılıyor ve, e, nasıl bir ekran çıktısı nasıl geliyor, bunu, e, göstermek için std cout'lar var. Bir tane struct'ımız var. Struct'lar biliyorsunuz class'larla çok benzer özellik gösteriyor. Sadece default olarak kalıtım yapıldığı zaman, e, struct'larda public default kalıtım türü oluyor. Ama, e, şeylerde, class'larda default olarak private. Her ne kadar private kalıtımı çok kullanılmasa da class'larda private kalıtımı default kalıtım. Yani bir şey yazmadığınız zaman otomatikman private olarak değerlendiriliyor. Hem veri elemanları için bu geçerli hem de, e, diğer class'lar için, yani diğer class'larla kalıtım yaparken hem de veri elemanları içerisindeki normal, yani no modifier bir veri elemanı doğrudan private olarak değerlendiriyor. Tabii bu class için böyle ama struct'larda doğrudan public'tir. Onu tekrardan belirtiyor olalım. Yani temelde, temelde başka da bir farkı yok aslında bu struct'larla class'ların. Ama tabii C'deki class struct'larla zaten C'deki class'lar yok. Sadece struct'lar var. O struct'ların da tabii, e, durumları farklı. Sa-, e, onlar çünkü fonksiyon alamıyorlar. Burası önemli tabii ki. E, C'de fonksiyon alamıyorlar ama fonksiyon türünden pointer alabiliyorlar. Function pointer olabiliyorlar. Kendi türünden de olamıyorlar. Kendi türünden pointer olabiliyorlar. Vesaire, böyle tabii detay kurallar var. Neyse, biz sorumuza dönelim. Bir struct x tanımlanmış ve bir constructor'ı olduğunu görüyoruz. Default constructor'ı. Default constructor'ı std cout'la bize x basıyormuş.
Ee, başka bir struct'ımız olan Y'ye bakacak olursak Y'de de bir tane copy constructor mevcut. Copy constructor ne yapıyordu? İşte kopyalama durumları zaten biliyorsunuz. Bir e, tanımlandığı yerde kopyalama durumu varsa işte bu tarz bir e, tabii durum. Tabii bunun e, ele alış biçimi tabii ki farklı. Copy constructor'ı yazılmış. Tabii bunlar özel üye fonksiyonlar. Bunların da detayını sonra veriyor olacağız. E, void f demişiz. Bir tane de fo- e, f fonksiyonu var. Bu fonksiyonu da çağırmaya çalışacağız şimdi. E, şimdi main'e gelecek olursak bir tane nesne tanımlamaya çalışıyoruz. Bakın ama sadece çalışıyoruz. O yüzden e, <laughs> şimdi onu, burayı detaylı anlatacağım. E, f, ben f demişim. E, y, y türünden bir nesne. Burada tabii ilk beklenen ne? Hocam ben bunu bunun çağırmasını, çağrılmasını beklerim. Onun için de önce x basılır, sonra y basılır. En sonunda y nokta f'den direkt f basılır diye atlarsanız burada tabii ki fail'lıyorsunuz arkadaşlar. Ee, tabii bunu I D E özelinde gördüğünüz için sentaks hatası. Aa hocam sentaks hatası, ama tabii ki soru şu. Neden sentaks hatası bu? Buradaki e, kilit soru zaten bu. Neden sentaks hatası? Şimdi e, şöyle bir kural var. Eğer böyle bir tanım yapıldığı takdirde bu tarz tanımlarda e, bunu derleyici, derleyici kurallarına göre bir fonksiyon bildirimi olarak algılıyor. Nasıl yani hocam? Bu gerçekten de fonksiyon bildirimi mi? Evet, bakın gelelim üzerine. Gerçekten de bir function diyor. Bakın gördüğünüz gibi. Demek ki bu, bu bir fonksiyon, yani tanımlandığı anda demek ki bu sadece bir fonksiyon bildirimi. Yani ben burada bir object initialize etmiyorum. Aslında amacım o ama onu yapmıyorum aslında. Sadece bir fonksiyon bildiriyorum. E o zaman bunun error vermesi kadar doğal bir şey yok. Bunun ismi de most vexing parse'tır. Bu arada bunu da belirteyim. Hani derleyici kurallarına göre most vexing parse, yani e, bu şekilde bir fonksiyon bildirimi olarak değerlendiriyor bunu derleyicimiz. E, tabii biz bunu istemesek de e, böyle oluyor. Bu, yani buradaki sentaks kurallarına göre böyle bir e, fonksiyon bildirimi yapılmış oluyor aslında arka planda. E, o yüzden beklediğimiz bir çıktı olamıyor ve doğrudan sentaks hatası şeklinde söylüyor olacağız. Bakın sentaks hatası. E, tabii buradaki diğer bir soru da hocam ben bunu e, nasıl düzeltirim? Yani bu hatayı nasıl düzeltirim? Orası da kritik bir nokta. Burayı arkadaşlar uniform olarak tanımlıyorsunuz. Uniform initialization gibi tanımlıyorsunuz. Bu da aslında C plus plus'ın parantezlerden paran, farklı parantezlerle ne kadar e, fark yarattığını gösteriyor. Yani farklı parantez tanımlarının farklı anlamları olabiliyor. Aynı, o yüzden yani böyle parantezle tanımladım, işte parantezsiz tanımladım. Hani mesela initialization tipleri var ya. A mesela şöyle diyoruz. Bu farklı bir anlama geliyor. Mesela bu farklı bir anlama geliyor vesaire.
Yani buradaki gibi. O yüzden yani bunların farkı da burada ortaya çıkıyor aslında gördüğünüz gibi. Yani bu tarz bir tanımda tabii ki bir sıkıntı olmuyor. Fonksiyon bildiriminden dışarı çıkıyor o zaman. Şu anda fonksiyon bildirimi değil. Şu anda bir nesne tanımlanmış oldu. O yüzden bakın gördüğünüz gibi X, Y, F şeklinde. Tabii beklediğimiz çıktı buydu ama most vexing parse'tan kaynaklı bu çıktıyı elde edemedik. Ee, yine bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin diyorum.